Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün masamızda Vestel marka Nature Plus klimaya ait bir kart var. Kartımız bize çalışmıyor arızasıyla geldi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burada bir tane trafomuz var. Normalde klima kartlarında veya kombi kartlarında bir S M P S devresi olur. Buradan iki yüz yirmi volt girişimiz var. Gördüğünüz gibi şurada ufacık bir S M P S trafosu var. Bu, bu D C Link'ten <clears throat> D C Link entegresi anahtarlanarak şu trafo üzerinden geçirilir. Şurada bir küçük voltaj oluşturulur. Burada tamamen farklı bir sistem var. Burada normalde iki yüz yirmi volt girişimiz var. iki yüz yirmi volt girişimiz on iki volta çevriliyor. Çevrildikten sonra da şu kısımda on iki volt olarak da on iki volt ve beş volt kısımları e, kumanda işlemi görüyor. iki yüz yirmi voltla çalışan diğer ekipmanlara e, şuradaki şu entegreden çıkış alınıyor. Bu tarz cihazların <clears throat> ilk önce e, işlemcisinin bu kısmın bu kısmın işte çalıştığını görebilmek için ben genelde e, ilk önce bir küçük gerilim tarafına, e, kumanda tarafına bir enerji verip deneme yaparım. Şimdi size onu göstereyim. Şurada on iki volt yazıyor. Bu kısmına on iki volt vereceğim. Güç kaynağımdan şu anda on iki volt veriyorum. Ve bütün klimalarda duyduğunuz şekilde bir bip sesini almayı bekliyordum ve aldım. Bir daha enerji verdiğimde bip sesini aldım. Şimdi bu cihazın kumanda gerilimi olan on iki volt, beş volt kısmı çalıştığı anlamına geliyor. <clears throat> Bir de iki yüz yirmi volt verip neler olduğunu görelim.
Cihazımızın nötr kısmı şurası. Şu üç tane soket. Şurası da besleme gerilimimizin girdiği nokta. Seri lamba üzerinden enerji veriyorum ki herhangi bir patlama, bir olay karşımıza çıkmasın. Şöyle bir arkasını da çevirelim. Şu anda enerji veriyorum. Gördüğünüz gibi şu anda hiçbir yaşam belirtisi yok. Biz ne yapacağız burada? iki yüz yirmi voltun geldiği yerleri takip edeceğiz. Şurası bizim, e, nötr hattımız. Nötr hattımızdan şuralarda iki yüz yirmi voltu görmemiz gerekiyor. Evet, şu anda iki yüz yirmi voltu gördüm. iki yüz yirmi volt direkt buradaki rölelerin bacaklarına, kontak bacaklarına gidiyor ve şu, e, trafonun ilk önce şurada bir tane filtre trafosu var. Şurada bir tane filtre trafosu var. Filtre trafosundan sonra direkt buradaki büyük trafoya giriyor. Büyük trafonun uçlarından bakıyorum. iki yüz yirmi voltu gördüm. Karşılığında şurada iki yüz yirmiye on iki volt olduğunu görüyorum. Bunun karşılığında primerde iki yüz yirmi volt enerjiyi gördüm. Karşı tarafında da on iki volt görmem gerekiyor. Şimdi bu, e, trafoda bir problem olduğu anlamına geliyor ki on iki voltu burada ölçemiyorum. Enerjiyi kestim. Ölçü aletimi omaj konumuna getirdim. Trafonun gibi bir değer aldım. Primer tarafında yine bu şekilde bir değer almam gerekirken hiçbir değer alamıyorum. Yani bu trafomuzun arızalı olduğu anlamına geliyor. <clears throat> Şimdi bu trafoyu sökeceğiz.
Trafoyu tekrar ölçelim. Bu kısım sekonder kısmında dört nokta dört ohm gördük. Primer tarafında hiçbir şekilde bir ohmaj değeri alamıyorum. Trafonun iki yüz yirmi volt girişi on iki volt çıkışı olduğunu gösteriyor. Şuradaki yüz yirmi volt aldatmasın, bu trafo on iki volt. Şimdi elimizdeki sağlam trafoya bakalım. Sağlam trafoda olması gereken iki yüz yirmi volt giriş tarafında sıfır nokta yedi yüz elli dokuz yani yedi yüz elli ohm gibi bir değer var. Sekonder tarafında da dört nokta dört ohm gibi bir değer var. <clears throat> Bu trafoyu buraya nasıl montajını yapacağız? iki yüz yirmi volt tarafı burası. Bacakları denk gelmiyor. Buna mutlaka delik açmamız gerekiyor. on iki volt tarafının bacakları oluyor.
Şu anda trafonun montajını tamamladık. Bir enerji verelim. Denemesini yapalım. Şu anda karta enerji veriyorum. Ve çalıştığının sesini duyduk. Bir daha enerji veriyorum. Şu anda tekrar enerji verip zaten e, buzzer'ın sesini duyuyoruz. Bir de gerilimleri ölçelim. Şurada bir tane yetmiş sekiz sıfır beş entegresi var. Burada iki yüz yirmi volt geliyor. E, şu filtre devresinden geçtikten sonra bobin ve kondansatörden geçtikten sonra trafoya geliyor. Trafodan on iki volta düşürülüyor. Burada da on iki volt sabitleniyor. Şurada köprü diyot devremiz var. on iki voltu A C'den D C'ye çeviriyor. Şurada görmemiz gereken on iki volt. Trafodan geldiği için şu anda bu voltaj on sekiz volt olarak geliyor. Yüksek olduğu için şu anda burası da on sekiz volt girişimiz var. beş volt çıkışımız var. Arkadaşlar bu işler kolay olmuyor. Sizden destek bekliyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmanızı bekliyorum. Sizler için, yani bu arızaları göstermek için bir emek sarf ediliyor. Bana destek olanlara da teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler.